Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, sizlere bir hususta bilgi vermek istiyorum. Bizim Boğaz yasasına göre imarımız, emsalimiz belli. yüzde on beş taban oturumu, on iki elli yükseklik ve kot farkından dolayı kazançlarımız. Kirazlıtepe'yi örnek göstererek kesinlikle davalar açılamaz. İmara itiraz davaları açılamaz. Çünkü bu planlar iki bin on sekizde bitti. Yasamıza göre alacağımız en büyük imar hakkı bu. Bu şekilde insanlarımız kentsel dönüşümü gerçekleştiriyorlar. Kirazlıtepe'deki TOKİ'nin vermiş olduğu binalara emsal yok. Dava açarız, aynı emsalleri alırız diye hayal kurmayın. Neye itiraz edersiniz? Sadece ifrazlarda, parsel bölmelerinde yerinde değilseniz, hak kaybınız oluyorsa onu itiraz edebilirsiniz. Aksi takdirde yapmanız gereken şu. İlla ben Kirazlıtepe'deki kentsel dönüşüm TOKİ'nin verdiği oranları almak istiyorum. Yani binaya moloz almak istiyorum. O zaman yapmanız gereken şu. Parselin tamamını toplayacağız. Herkes hemfikir olacak. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gidip müracaat edeceğiz. Eğer sıramız gelirse kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz. Bundan gayrısı başka yolu yok. Boşuna mahkeme masrafları, boşuna avukat masrafları yapmanızı önermem. Saygılarımı sunuyorum.